Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videolarımdan olan, ki üşenmezsem sağa sola bir yere koyarım, İlk videolarımdan olan Bedwars'ı tekrar çekiyoruz. O zaman yanımda Umut vardı. Bugün şu lavuk var bugün. Neyse, o zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu sesim çok kısık geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü bu videoyu attığım günün sabahında çekiyoruz. Saat şu an 9.30 falan.
<coughs> Aynen öyle.
Yani o yüzden sesimiz cansız geliyorsa kusura bakmayın. Daha yeni kalktım.
Adam yol yapıyor lan bize.
Lan oğlum. Ne yapayım, dur Bedwars oynamam. Kanka adam geldi bir.
Oha oha, o nasıl bir atış? Adam beni gökyüzüne attı.
O zaman yapacak bir şey yok. Ben intikamını alacağım.
Sen de mi öldün lan?
Hayır, ben intikamını alacağım.
Oğlum normal benim doğmam gerekmiyor muydu? Öldükten sonra şey yaptı. Yatağımı kırdı. Mantıken doğmam gerek. Adam sömürmüş oğlum. Bitmişiz lan biz.
Oha lan bu nasıl olmuş oğlum? Mineber'in Mineber ne olmuş? Neyse o zaman <laughs> ikinci turumuza geçelim.
Yapacak bir şey yok. Daha. Ben bir yandan buradan ince bir şekilde adamlara bakıyorum ki şey yapmasınlar diye.
Bu nasıl map ya?
Sen yokken biz vardık dayı.
Ben üstüm. Adam geliyor mu? Sesler.
Valla sen diamond mı oğlum?
Ben küçük rushlıyorum ya.
Bak şimdi bizde adam yok. Yakınımızda da adam yok. Ben geliyorum.
Oğlum bunu kırmışlar lan.
Ne olmuş lan buraya?
Kanka bir küçük yardım çok güzel olur biliyor musun?
Oğlum adam nereden vuruyor?
Aa adam buldum lan. Yukarıda şey yapıyormuş.
Bravo.
Saklanıyormuş.
Çok iyisin. Sağ ol amına koyayım.
Yukarıda adam saklanıyormuş lan. Yukarıdan yukarı çıkacaktım buradan. Hem elmasları da alayım. Bu elmas ne kadar yavaş ya oluyor ya. Yarım saat bekledim bir tane. Ama bir tane daha. Tamam güzel güzel elmasımız oluyor.
Adam iki kalp. Kırdım. Allah kahretsin biliyorum. İş bize geliyor olabilirler bu arada, dikkat et.
Uuu direkt 4 tane şeyle başladım.
Dinleyeceğim mi?
Zümrüt aldım. Gideriz.
Çocuk adamlar geliyor diyorum. Yani gelecekler.
Tamam oğlum geleceğim şimdi. Hemen şu zümrütleri alıp geleyim. Aa 9 tane zümrüt işte bu.
Kaçtı amına koyayım? 50. Aynen benim geliş yolumu da kırdılar. Yani biz siki tuttuk amına koyayım ben diyeyim.
Oha adam tek attı bana. Oha. <coughs>
Ya iyisin. Vallahi billahi.
Adam bana tek atıyor oğlum, bu güç ne? Demir zırhım lan demir. İki tane mi oldular? Ha yok onlar mı?
Küçük iksiri almış.
Ben de diyorum bu güç ne oğlum?
Muhteşem amına koyayım vallahi diyorum.
Oğlum pingim çıkmış benim, ben de diyorum.
Adamlar niye hareket etmiyor diyorum ben de.
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Ben de diyorum sen niye hareket etmiyorsun?
Oğlum bağlantı zaman aşımına uğradı diye ben oyundan attım.
Ben ananı sikeyim şu an.
Artık orada tek başınasın, yapacak bir şey yok.
Neden normalde de tek başımaymış gibi oynuyorum zaten, bir şey olmaz. Zaten yatak
Ben base'i koruyordum, tamam.
bayağı kolay.
Bir şey diyemezsin o yüzden.
Evet, bir şey diyemem haklısın. Son tur olsun mu? Hem editle kısa süre.
Base'de çıplak bir adam var. Şeyde. Sonunda.
Ne yapacağım? Şunu TNT alayım, şunu alayım, şunu da alayım, tamam.
Şu an durumlar nasıl paşam?
Kanka durumlar biraz kötü yani, hasta olmak kötü. <laughs> Ya kanka sen harbi niye böyle boktan info verip verip duruyorsun? Hayır yani hiçbir sikim yok. Yani durumları şöyle özetlemek gerekirse durumlar kötü. Kaçamadım. Abi bak şimdi buraya rushlayacağız. Rushlayacağız da ne yapıyorum ben, tek başıma gideyim değil mi zaten?
Rushlayak.
Blok. Abi bak şimdi ne yapacağız? Bu gerizekalı oldu olacak, o belli bir şey zaten de. Yani işte boşluğa düştü.
Ya midin oku yok. Al. Şey.
Anladım.
Ayarlara tıklayacağım, bağlantıyı kes dedim yanlış.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Çok iyi.
Basma basma.
Gel artık.
Ya abi bizim çocuk harbi salak ya. Mal amına koyayım çocuk.
Artık psikolojim bozulmaya başladı. Spamda bir sürü çıplak adam.
<laughs> Ya bak. Üf, kafayı yiyeceğim ya. Kanka bak.
Ama benim yavrum gibi bir şey. Şey, mutlu gaz var ya.
Sus artık.
Ondan.
Kırdım amına koyayım.
Ya ayarlara tıkladım. Medin Okyoki açıldı yine.
Ya Medin Okuyaku'yu sen niye... Abi Medin Okuyaku niye sadece sende açılıyor ya? Yani her
Hayır. Hani Optifine'da zoom özelliği var ya.
kardeşim o bende de var. İşte bende Medin Okuyaku açılmıyor yani. Niye açıp açıp duruyor amına koyayım ya? Onun izahını et sonra.
Hayır, hep de açılmıyor bak, sanki zamanlı gibi.
Ya ben direkt şey gidiyorum ya, mavilere gidiyorum.
Valla ben yokum, kafana göre takıl.
Sağ ol abi, izni verdiğin için eyvallah. Sen olmasan ben ne yapardım ya? Bir şey diyemiyorum yani. Oğlum bununla kırılmış ki. Ne yapayım, bok bokunu fireball açalım ya. Evet, kim kaldı? Kırmızı, pembe, mavi. Oğlum kırmızılar kale yapmış lan. Nasıl bir şey böyle anlamadım ki. Sikeceğim, bütün terslikler benim bulur bir günde ya. Oha nasıl düştü lan? Tamam anladım ki Eternity Rus'muş. Şu anda onu kavradım yani. Ben direkt kaleye giriyorum ya.
Uy. Kanka Allah kahretsin, ben ne yaptım şu an? Hayır ya, hayır abi çok iyi girdim ya. Hayır çok güzel girmiştim ya. Hayır ya. Hayır. Allah kahretsin ya.
3.
Senin sonun dostum. <laughs> Abi bak yemin ederim bu adam ananı bistek bloğu yere at.
Ay İsa.
Aa, kanka. Oğlum böyle bir lag yok ya.
Ne oldu?
Harbiden benim suçum değil bak. Oğlum elime bloğu aldım. Sağ tık attım. Lag'dan dolayı fireball atmış gibi gözüktüm. Kendimi havaya attım, aşağı düştüm.
Yapacak bir şey yok.
Sikeceğim böyle işi ya.
Ben de biraz önce lag'dan dolayı oyundan attım.
Oha kanka, lag'dan dolayı artık şey yapabiliyorum, bu shop var ya, oradaki eşyaları envanterime alabiliyorum. İyi bak şöyle sağlık iksiri de aldım. TNT de aldım azıcık. Güzel güzel demir kılıç ama bu büyüsüzmüş, bunu yerine koy. Ne yapayım, bir güzel olur. Ne yapayım, pusula. Bunu da alayım. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzun da bu kadar. Kısa ve eğlenceli olmayan bir video olmuş olabilir. Haklısınız, bir şey diyemiyorum. Ama yani sırf size video yetiştirebilmek için saat 9'da kalktık. Şu an saat 10'a geliyor. Yani artık video ne kadar olur bilmiyorum ama işte yani çıkarabileceğimiz en eğlenceli anlar oradadır. İşte o yüzden başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.